Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere portakallı anne kurabiyesi yapacağım. Gerekli olan malzemelerim masamda görünenler. İlk olarak yumurta ile şekeri çırpmakla başlayacağım. Bu yüzden e, geniş bir kaba yumurtaları kıralım. Yumurtalarım L boy olacak. Yumurtalarınızın e, L boy olması lazım. Daha ufak ise dört adet kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi üç yumurtamı geniş kaseme kırdım. Üzerine iki yüz mili, iki yüz milimlik bardak ile iki su bardağına yakın toz şekeri ekleyip tel çırpıcı ile çırpmaya başlıyorum. Ne kadar çırpmanız gerekiyor? Bir beş dakika kadar çırpmanız yeterli olacak. Çırpma işlemim tamamlandı. Şimdi üzerine geri kalan malzemelerimi yavaş yavaş ekleyeceğim. <clears throat> Yarım su bardağı yoğurt, bir su bardağı sıvı yağ <clears throat> ve bir su bardağı taze sıkılmış portakal suyunu ekledim. Bir çay kaşığı zerdeçal. Zerdeçal isteğe bağlı. Koymayabilirsiniz de. Sürekli koyduğum bir e, baharat türü değil. Ama arada kullanırım. iki yemek kaşığı portakal rendesi, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ve yarım tatlı kaşığı karbonat, beş gramlık pakette yarım tatlı kaşığı geliyor. O şekilde bir pakette kullanabilirsiniz. Tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Evet, karıştırma işlemim tamamlandı. Şimdi unumu azar azar ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi kasedeki unum dört su bardağıydı. iki yüz milimlik bardak ile. Ölçüm benim daima iki yüz milimlik bardak iledir. Yavaş yavaş karıştırıyorum. Fakat daha fazla un ekleyeceğim için kabım ufak geldi. Şimdi geniş kaba aldım.
Evet, tüm malzemeleri karıştırdıktan sonra daha güzel karışabilmesi için elimle devam ediyorum. Gördüğünüz gibi geri kalan yedi su bardağı kullandım. yedi su bardağına yakın. Siz altı buçuk veya altıdan sonrasını azar azar ekleyin. Undan una değişiklik olduğu için yeterli gelebilir. Katı bir kıvam olmasını istemiyorum. Ele yapışan bir hamur olacak. yedi su bardağını kullandım. Gördüğünüz gibi yumuşaklığını şimdi size göstereceğim. Ele yapışıyor ve yapışmaması için, evet, yumuşaklığını görebiliyorsunuz. E, elime ayçiçek yağını batırdığım için yapışma olmuyor. E, bu şekilde yapacaksınız. Mandalina büyüklüğünde yapıp beyaz susama batırıp yağlı kağıt serili tepsimize dizelim. Gördüğünüz gibi avuç içimi ve parmaklarımı sıvı yağa batırıp çok az bir şey batırarak hamurdan mandalina büyüklüğünde parçalar koparıp yuvarlayıp susama batırıp tepsime diziyorum. Bu işlemi hamurum bitene kadar devam ediyorum. Yılların eskitemediği bir tarif ama gerçekten muazzam bir lezzete sahip. Evet, yayınlamada geciktim ama portakal bulursanız e, mutlaka denemenizi öneririm. Gördüğünüz gibi hamurumun hepsini bitirdim. Tepsimi güzel bir şekilde dizdim. Şimdi yüz seksen derece fırında üzeri kızarana kadar pişirdim.
Size bakın altına çok güzel bir şekilde kızardı. Daha fazla e, kızarmanıza gerek yok. Bu renk kıvamı çok güzel. Gördüğünüz gibi bakın çok güzel bir şekilde bölündü. Yumuşaklığını da görebiliyorsunuz ve uzun süre dayanabilen bir kurabiye. E, taze kalabilmesi için yiyebileceğiniz kadarını kutunuza koyup gerisini e, dondurucuda saklayabilirsiniz. Ben bu şekilde yapıyorum ve gelecek misafirime veya kendimize yiyebileceğimiz kadarını çıkarıp gerisini tekrar dondurucuya kaldırıyorum. Bu şekilde taze ve lezzetli bir şekilde tüketmiş oluyoruz. İçinden gelen mis gibi portakal kabuğu kokusu ve portakal suyunun lezzeti bize daima eskileri hatırlattı. İsterseniz üzerine şeker de serpebilirsiniz ama ben e, susamlı ve cevizli olanı tercih ediyorum. Evet, servis tabağımı da yerleştirdim. Arkadaşlarım, kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ederim. Ve bildirim zil sesini açarsanız yaptığım videolardan da haberdar olursunuz. Beni sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.